Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, iki dakika bir şeye bakacağım. Tamam. Hmm. Bugün sizlerle Poppy Playtime oynuyoruz. Hadi başlayalım. Gerçek, gördüğünüz gibi gerçek. Skip intro diyorum. İzlemeye çok gerek yok. Sıkıcı çünkü. Fabrikasını övüyor adam. Şimdi ne yapacağız? Etrafa bakalım bir. Bunu alalım. Şurada yeşil bir yer var. Koydum. Odayı dinlemek istemiyorum.
Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory.
Burada bizden bir şifre istiyor.
If you're seeing this, then you're trespassing.
Gördüğünüz gibi içeride bir şeyler var.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Diğer yerde ne var? Oyuncak, yani hediyelik dükkan gibi bir yer.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Gidiyoruz. Burada ne bulacağız? Bu düştü.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar şurada şifre yazıyor. İlk oynayanlar için söyleyeyim. Şifrenin üzerinde yeşil.
And that's one of the more tame aspects of our security system.
Bu renk hangi renkse ten rengi herhalde.
No spoilers.
Sarı kırmızı.
So, you've got my warning.
Yeşil ten rengi, sarı kırmızı şifremiz.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Herkes de öyle oluyor. Hiç değişmiyor o. Hmm, gidiyoruz. Telefondan oynayanlar şöyle oluyor. Bilgisayar üzerinden oynayanlar hmm, şöyle gidiyor. Ama ben böyle telefonda oynadığım için neydi? Bu, bu. Yanlış girdik arkadaşlar. Hmm, iş. Bu, bu, bu. Buradan çarpıya basıp çıkabiliyorsunuz. Kaset var burada. Onu taktık. Hmm. Burada bundan bahsediyor işte. Kırmızı elden de bahsediyor. Bundan da bahsediyor. Mavi el yani. <coughs> Öyle bahsediyor. Biraz bekleyelim. Ama izlemek isteyenler gösterebilirim. Öyle basılı tutarsanız çekiyor diyor ama bırakırsanız çekmiyor. Bunun ne olduğunu anlayamadım. Arkadaşlar e, oyunumuz böyle bir şekilde oynanıyor. Dahası var yani. Huggy Wuggy bizi kovalayacak mı? Acaba kovalayacak mı? Bu arada e, hepinize günaydın.
Hmm, saat kaçmış? Saat dokuz. Günaydın herkese. <clears throat> Şuradan geliyoruz. Bu altından da geçebilirsiniz. Üstünden de böyle zıplayarak geçebilirsiniz. Böyle. Parasını bilmiyorum. Yani çok bakmadım. Şu eldivenimizi çekelim. Biraz bekliyoruz. Oyun biraz kasabiliyor. Huggy Wuggy'miz telefonu oynadığım için e, biraz daha koyu renk değil de bu renk. Bakın şimdi oraya eldivenimizi atıyoruz. Attık. Buraya eldiven atıyoruz. Arkadaşlar bir de bilmeyenler varsa şurada iki tane hani göz görüyorsunuz ya şurada. İşte onlar bizi her zaman takip ediyor. Gördüğünüz gibi. O göz bebekleri. Takip etmiyormuş gibi gözüküyor ama onlar bizi takip ediyor. Onlar canlı yani. Huggy Wuggy'mizin elinde bir tane anahtar çıktı. Şunu şöyle alalım. Aldık ya. O sarı anahtardı. Power'a gidiyoruz. Arkadaşlar bir de kırmızıyı aldıktan sonra buraya geri gelmeye çalışırsanız bu kapı kapanmış oluyor. Ben şeyi merak ediyorum. Burada ne var? Bunun içinde ne var? Burayı nasıl açacağız yani? Onu merak ediyordum. Denemek istemiştim. Ee, yapamamıştım. Çünkü olmuyordu. Kapı kapalıydı. Aa, oyunun bug'ını buldum. Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi çok güzel değişik bir şey yapmıştık. Şuna verdik coşkuyu. Buna da coşku verdik ve Huggy Wuggy'miz kayboldu. Arkadaşlar burası yani bir fabrika, değişik bir yer. Böyle açalım şurayı, bekleyelim. Gidelim şimdi. Zıpla hopla. Az önce onun elini gördük arkadaşlar. Şöyle geliyor. Şuradan bir tane pis olacak. Pis pis değil de gaz. Arkamdan gelmiyor değil mi? Merak ettim de. Bak şurası çok değişik bir yer mesela. Arkadaşlar şu kasetler çok önemli değil yani. Şuradan alalım. Bu arada yerlerini hiç bilmiyorum. Çünkü her girdiğinizde farklı bir yerde oluyor. Son bir tane kaldı.
Şurayı önceden açalım da sonra hemen geçebilelim. De şey nerede? Değil. Burada mı? İlk oynadığımda da böyle bir yerde bulam. Bu ne? Bu ne? E, bu ne? Bu çek, çek diyordu. Çekelim. O bozuk bir şey. Yanlışlıkla yaptılar herhalde. Şeyi bulamadım ya. Neyse şunları koyayım. Derken böyle gidiyoruz ya hani. İşte sinsi sinsi bakıyor. Bak ne bakıyorsun? Buradan bakalım. Arkadaşlar bakıyoruz. Hmm. Bir de bir tane bir short yapmıştım. Kısa video yani. Ee, ona bir tane yorum yazmıştım. Ee, şey kaz videosu işte. İşte onda şey olmuştu. İlk şey yapan, ilk ilk o kişi bana yorum yaptı. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Çok teşekkürler. Teşekkür ettim zaten ama yine teşekkür ediyordum. Yani ediyorum. Hmm. Kaset. Ne oldu? Kaset, kaset, kaset. Oo! Çıldırtmayın beni. Arkadaşlar bir dakika. Geldim. Tamam. <coughs> Heh, şuradan gideceğiz değil mi? Allah! Arkadaşlar bence mantığının şöyle olması gerekiyordu. Bunu yapınca bunun dolması gerekiyordu. Ondan sonra bunu yapınca bunun dolması gerekiyordu. Ama iki, he, iki saattir gözümüzün önündeymiş. Görememişiz ya.
Gidiyoruz. Arkadaşlar bir de ben evde değilim. Kuzenlerimdeyim. Biraz dışarıdan ses gelebilir. Siz de bir şey demezseniz yani. İnşallah. Öyle bir şey yok muydu yani? Arkadaşlar bekliyoruz. Bekleyeceğiz ama. Hadi yağlamak gerekiyor mu? Gelelim. Zıplayamıyorum. Heh. Aldım. Şunu zıplat. Şunu da zıplat. Bekleyin. Benim dediğim mantık belki olmalıydı. Ee, çünkü zamandan biraz kazandırabilir miydi? Bilmiyorum. Gidiyoruz. Burada da yine bir bulmacamız var. Geliyoruz. Ben bu oyunu e, oynadığım için daha önceden. Ya aşağı düştüm ya. Şuraya, nereye gidiyorum? Etraf çok karanlık. Ha, böyle gidiyoruz. Gel bak. Öyle uzatıyoruz elimizi. Şuradan kayıyoruz. Şöyle gideceğimiz için şuraya geliyoruz. Şunu uzatıyoruz. Bitti. Şimdi gideceğiz. Arkadaşlar like atıp abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Yani böyle videolar çekmeyi seviyorum. Şimdi konuşmayacağım biraz. Heh, geldik şimdi. Şimdi güç yok diyor. Burada neyse sürpriz olsun. Gelelim. Arkadaşlar şu gördüğünüz Huggy Wuggy'den kaçış yerinde ölebilirim. Ee, ölürsem hakkınızı helal edin. Nereye atıyorum ya? Gidiyoruz. Attık. Arkadaşlar bunun mantığı da şöyle. Şunu şuradan çekiyoruz. Şu kırmızı maviyle oraya uzattık ya. Şunu şuradan çekiyoruz. Geliyoruz. Şöyle hiçbir şey yapmadan şöyle gel. Ondan sonra şunu tek böyle çek. Ondan sonra da şöyle şöyle Ondan sonra böyle. Bunun da şeyi bu şekilde. Şöyle aşağı atlayabiliyorsunuz. Biraz yavaşlıyorsunuz. Power'ın geldi. Geldi tamam, Power'ın. Arkadaşlar bunun aynısını biliyorsunuz. Şu ortadaki bizi izliyor. Şöyle yaptığımızda bembeyaz gözlü oluyor zaten. Şimdi kolları da yapacağız. Şimdi tek yapmamız gereken beklemek. Şimdi sonra içine giriyoruz. Şöyle şöyle. Nasıl yapacağım? Şimdi bunu ayarladık. Bunun içine gireceğiz ya şurada gözlerinde ipucu oldu. Şu ortaya bakın. Bakın arkadaşlar içine girdi ya gözlerine parlıyor. O ağacın içinden kaçıyor. Ondan sonra şu arkadan görebiliyorsunuz oyuncak dükkanındakini. Buna da geliyor tarıyor onu. O da iyice yapıştırıyor. Yapıştır yapıştır. Şimdi gel. Alayım seni şuradan. Arkadaşlar buradan kaçacağız ama e, sesinizi biraz kısarsanız, çok korkmazsanız, yani sesi kısaltsanız, e, ses kısmazsanız biraz korkabilirsiniz. Çünkü orada ölebilirim. E, şey olabilir. Ses gelebilir. Şöyle. Burada gelebilir. Arkadaşlar bu kapı kapanıyor. Burada beklerseniz ne oluyor bilmiyorum. Ama hızlı olmaz. Arkamda.
Arkadaşlar işte gördünüz, öldük. Ee, sesinizi kısın demiştim. Aslında ben de biraz sesini kıstım. Yani o yüzden siz de çok duymayabilirsiniz. Hatta bu video kısık sesle olabilir. <clears throat> Ama şimdi çok bağırıyorum. O zaman bağırmamıştım. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Ee, ben de zaten izleyeceğim. Bakacağım. Kötü olmuşsa tabii ki de yayınlamayacağım. Arkadaşlar burada bırakmak istiyorum ama oyunu bitirmeden de yapamam yani. Buraya kadar gelmişim sonuçta. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Gelme. Aa! Özür dilerim arkadaşlar. Ee, evet, özür dilerim. <coughs> Arkadaşlar. Gerçekten kriz geçireceğim ya. Arkadaşlar bence burada bırakalım. Ben daha sonra şey yaparım. Ee, videoyu yayınlarım devamını. Bu part bir olsun. Part ikide görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Çak bir beşli. Çak iki beşli. Hop iki beş. Hop iki beşli. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ve e, tatile girdi bayağı oldu ama iyi tatiller.